Evet, şimdi gelelim benden daha az komik yayıncıların bu hafta neler yaptığına.
Çok sıcak burası. Bassana şu kumanı, devam et. Bas bas. Aç.
Oh, Ahmet, ofa bas kardeş. Kurban ofa bas ofa. Ofa basar mısın?
Ananı sikeyim, böyle bir sahne mi var ya?
Ofa bas.
Ofa bas. Ahmet.
Merhaba chat. Merhaba.
Bilmiyorum.
Ben ablanın ismini bulmaya çalışıyorum demiş. Benim belki CTRL-V'de vardır, dur bakayım. Harbiden varmış benim CTRL-V'de, ağlattım sana. Benim CTRL-V'de varmış amına koyayım. Çok özür dilerim. <laughs> Harbiden
Anlamadım lan ben.
CTRL-V'de benim pornocu ismi var ya. Vay amına koyayım ya. Oğlum cidden beklemiyordum çıkmasını, biliyor musun? Makarasında vardır diye bakıyordum. Harbiden varmış ya.
Biliyorum ben gitmediğini abi.
Oku.
O yüzden. Tam okusana bir.
Oku başla.
<laughs>
Oku lütfen başla, oku lütfen.
Daha bir kısmını oku da bir.
Evet oku.
Oku lan.
Biliyor aslında, hafız biliyor musun?
Ananı sikeyim, o video çok iyiydi, hatırlıyorsunuz mu onu? Oku lan. Hatırlamıyoruz mu onu? Ay sizi sikeyim ya.
Oku lan. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lup atıyor ya bir daha <laughs> remix yapmış, tövbe estağfurullah ya.
Oku lan. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Gerçekten
Okusana lan.
Sana şu üsttekine.
Arkada biri var. Arkada biri var, şarkı söylüyor. Arkada biri var, şarkı söylüyor. Arkada biri var, şarkı Söylüyor.
Oğlum ya. Sen kafayı yedin oğlum sen. Sen ben de söylemiyorsun. Sen ne yapıyorsun oğlum ya?
Senin oynayacağın oyunu sikeyim.
Ya bro.
Ya sen Türk Amerika'da ne yapıyorsun amına koyayım seni?
Uber yapıyorum.
Ha Arif Türk Türkiye.
He. Lan sen asıl sen Türkiye'de ne yapıyorsun?
Sana ne?
Doğru, bana ne.
Akabe sen şey demiştin ya, Hilal'i çağırmayacağım. Hilal gelmiyor, 50 kere çağırdım falan diye.
Gelmiyor.
Abi, Yok.
Hatta onu aradığımda da söyledim.
Ne alaka kanka?
Aynen.
Ne zaman çağırdın geldin? GTA'ya çağırdın geldim. Geçen hafta çağırdığında evin yakında yıldırım düşmüştü. İnternetim yoktu. Ne?
Ya Hilal yalanını sikeyim ya. Yok ama başka yalan mı? Ya başka yalan mı kalmadı ya amına koyayım? Bu ne? Bu ne amına? Yani yayına niye gelmedin? Eve yıldırım düştü. Ben böyle bir yalan daha görmedim hayatımda amına koyayım ya. Codenames gecesi.
Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağına, kapat.
11 bin, 11 bin pizza show. 13 bine Bursa'ya gidiyoruz. 15 bin eskort artık.
Emre duydun mu? 13'ü.
Abi 14'te yenilsek olur mu? 14'te.
14'te yenilsek kahroluruz.
Hayır 14'te yenilelim. Niye kahroluyor?
Oğlum harbiden tam olarak bu ya. Oğlum Şinasi iyice şişmiş ha. Ha?
Ne kapışır abi.
Şinasi'de 2 metre boy var bir de. Var var.
Oğlum bak amına koyayım yanlış anlaşılacak. Ayberk sen niye öyle duruyorsun ya?
Ne yapayım amına koyayım?
Ayberk de kilo vermiş gibi.
Destur! Vur kahpeye! Vur mülafa! Bana gel.
Aa! Oğlum ya sakat kalsaydım omuriliğime geldi. Aa! Bunu beklemiyordum amına koyayım. Niye suratıma attın?
Sen niye bana orada öyle hareketler yapıyorsun? Düz diyorum göbeğini vurunca sarsın. Harbi bak. Ya kanka burası bir görüntü yine bir anda açtı yine ya.
Long yakın var girer.
Ya ben saldım.
Biri A
Dirençlik elime bak. Aa!
Hayırdır oğlum?
Çıkıldı ikisi de.
Bir oy oldu bir.
He, amına kodumun çingeneleri. Siktiğimin hır.
Efendim?
Sana götümün kılı.
Ve
Ya sikeyim ya, lootlamaya gelecek.
Beyler bu gece PUBG mi oynasak ya?
Ne diyorsun?
Ananı sikeyim bir anda be.
Çünkü merkez ananı sikiyor herkes.
Vallahi sarar ha. Chatting'i bitirdikten sonra askerde öğrendiğim taktikleri yapayım size.
Taksi lazımdır abi.
Ya. Ghost mu?
Ya ne yapıyorsun?
Oylama açalım. Sıfır almazsa götüm. Oylama açalım. Bu gece chatting'i bitirdikten sonra PUBG oynayalım mı? Daha Stafford var tabii canım. Oylama.
Açtım.
Oylamamız an itibariyle açık.
Sıfır çekmedi.
%54 oynayalım. %46 oynamayalım. %53. %52 oynayalım.
Abim. Güzel.
Onu yazan götten yedi. Benim olayım buydu. Onu yazan harbiden götten yedi. Beyler mouse'u görebiliyor musunuz?
Evet.
Ortada.
Heh tamam.
Ortada.
Odam aydınlandı.
Var. Tadic, Szymanski, Szymanski, Tadic, Tadic, En-Nesyri, En-Nesyri yine Diodis. Diodis yumrukladı. Şimdi Kostić gol oldu. Kostić attı ama maç bitti, inanamıyorum.
Ananın amını sikeyim.
Maç bitti. Maç bitti.
Vermedim orospunun oğlu.
Vermemiş.
Ananı sikeyim.
Vermedi golü hakem.
Niye hakem seni?
Burada maç mı biter ya?
Oğlum. Yaptı dedikleri işte bu.
Onlara selam söylüyorum. Ve
Onlar da sana selam söylüyor.
Bir şey söyleyeceğim. Sudan en güzel ülke dünyada.
Neresi?
Sudan.
Sudan.
Evet.
Bence Türkiye daha iyi.
Ondan sonra Türkiye. Evet, tamam.
Türkiye neresi lan? Türkiye var ya.
Böyle bir baktım karıya, senin ananı sikeyim der gibi, tamam mı?
Dünyanın en iyisi.
Hayır, ben direkt koşacağım ha.
Tamam koşun kanka. Evet siz de koşun.
Dikkat dikkat.
B'den açtı.
Ananı sikeyim.
Ananın amına koyayım oha.
Güzelliği parayla da alırız. Ama komikliği parayla alamazsın. Aynı karakterin gibi.
Kim o? Biri abone oldu. Abone geldi. Abim Allah razı olsun.
Geçen haftanın kazananı Ebony Von oldu. En çok Ebony Von'dan bizi izlemişler. Teşekkür ederim.
Biz yokuzdur. Olsak.
Çökeriz yorumlara he.
Bakalım bu haftanın kazananı kim olacak? Şu anda bu videoyu hangi yayıncı ile beraber izliyorsanız yorumlara yazın.
Mustafa diyor. Allah'ın inşallah benim. Ya bu 31 çekiyor ya.
Ne 31 oğlum? 31 çekiyorsun. Ben 31 çektik gibi halim var mı?
Eray kim ki diyenler ne yaşıyor? Sikerim ananızı.
31'e.
Salak mısın oğlum sen? Alakalı sala. <laughs> Oğlum tanımıyor olabilir insanlar. Ne var bunda amına koyayım? Beni de herkes tanımak zorunda değil ki.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Aynen kanka. Aynen öyle smoke'tan bir tane bana atın kafama gelsin o da, tamam mı? Bir tane mermi o da gelsin benim kafama yapışsın amına kodumun yerinde.
Onların canını istiyorum.
Aman diyeyim şaşırt beni ya Valorant.
Asam aç. Oğlum uzayın ya. Bu benim geçen Instagram ne ya? Kimden bir şeyler çalmıştı en son.
Kim?
Emir!
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Ha, çok korktum ananı sikeyim tamam.
Manyak mısın oğlum, aklım götüme girdi ya.
Bıçaklarım gitti zannettim. Bıçakları sattı zannettim su.
<laughs> Su sen satsa ya harbi.
Vallahi aklım gitti ya.
Güzel ciddi bir soru, depresyondan nasıl çıkılır? Kanka kendine günde 3 defa depresyon değilim, depresyon değilim, depresyon değilim de. Her şey çok iyi, her şey çok iyi, her şey çok iyi. Hayat çok iyi, hayat çok iyi, hayat çok iyi. Harika hayat, harika hayat, harika. Yaşamaya değer, yaşamaya değer, yaşamaya değer de. Bunları söylediğin zaman hiçbir sikim olmaz kanka. Bilmiyorum nasıl çıkılır, bilmiyorum. Aklıma geldi salladım. Pozitif, bura pozitif ya. Merkür'e, Jüpiter'e, anasının amına pozitif sık kanka. Değişti.
5 dolarlık psikolog ya.
Yürü git amına koyayım ya. Bir sikimden anladığın yok. Bedava bedava konuşuyorsun.
Aa, çok seçkin bir kardeşimiz.
41933 mü? Ne var ki?
Aranızda böyle bir listesi olan varsa yayından bir an önce siktirsin gitsin. Ben Gecenin ikisinde binlerce insanla burada sohbet muhabbet ederken böyle bir bireyin aramızda bulunmasını istemiyorum.
Liste bu ya.
Marjinallik ya.
Seçkin, full klasik. Klasik dışında bir şey dinleyeni bulup bizzatihi sikecek. Öyle bir elitlik.
Trende Katerina
Ha gayret kirvem siktireceksin götünü.
diye bir orospu gördüm. Cicikleri gözüme alıyor.
Arkadaşlar parfüm sıkma noktalarını sarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ananı sikeyim parfüm bitti, hayatta sıkmam o kadar.
Harbiden lan.
Aynı taraf sayesinde geçerli ve en önemlisi bacak arkası. Buraya.
Ne alaka amına?
Tabii şu an deri olmadığı için kota sıkmış bulundum. Ama devam ediyorum ve duş alıyoruz.
Benim parfümün 50'liği 4000 lira. Ben böyle sıkarsam anamın amını görürüm. Pıs pıs baba.
Teşekkür ederiz Holy Wally.
Bu tekniğin doğruluğu <laughs> var mı?
Sikimin keyfine göre.
Bir düşman kaldı.
Link link.
Ağızlarına vurdum.
Ananı sikeyim, çok korktum, çok korktum, çok
Gizem Bağda Çiçek sizin sitede oturuyormuş. Doğru mu? Doğru. Doğru kardeşim. Sabah kahve içiyoruz. Nasıl kokuyordu abi ya? Saçmalamayın, koklamadım. Yarın bir bakarım.
Dur.
Geleneksel 9 aylık oyunun ilk şampiyonu.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim?
Eyvallah.
Kazanamıyoruz. Karşıda ghost var.
Yok. İnanıyor musun kazanacağımıza? Bak bende de ghost var.
Gördüm gördüm gördüm. Attım attım. Ben de attım. Aldım.
O pastayı al, o pastayı al. Bir tane daha bulalım, bir tane daha bulalım.
Evet bulalım.
Aga biz niye böyle oyunlar oynamıyoruz oğlum?
Abi sen
Bunu.
Chat.
Ne oynadığını bilmiyorsun amına koyayım ya.
Oynadık mı?
Öbür odalara bakalım.
Devir mi bu?
Kesin oralarda.
Oynadık biz onu.
Laf atacak ya amına koyayım.
Oğlum kazansak bölüşürüz ha. A var.
Niye böyle oyunlar oynamıyoruz ya?
Bomba!
Dolu. Oo.
Yalan.
Eğlenmeye hazır mıyız? Şimdi eğlenme sırası ben.
Aa chat düşüyordum lan aşağı ulan chat ya. Lan çözüyor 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 oğlum adam. Ya ananı avradını sikeyim kanka şaka mı ya?
Ya Şizo vur onu Şizo.
Tek tabanca.
Ne offline oldu lan?
Hayır ya.
Yok abi. Bir şey yok abi, devam.
Benim konsantrasyonumu bozma Ebine.
Niye vurmadın?
Oğlum adam harbi çözüyormuş lan.
Abi niye vurmadın?
Sen adamı görüp vurmadın mı?
Geri geldi.
Salak mısın oğlum sen ya?
Kanka ben şaka yaptım şaka. Kanka şakaydı benim şikiyim. Benimki şakaydı.
Şaka yaptı doğru çıktı ya.
Takımsınız ya.
Beyler çok acıktım ya.
Çok kötü. Ya.
Oğlum Çoban koyun öyküsüne döndü ya iş olayımız.
Şey rezildi ya.
Maybe Oogway was right about you. You aren't completely useless after all.
Çocuk uğraşıyor bayağı ya.
Anne bitti.